Dolayısıyla beşeri olan beşeri kalsın. İlahi olan zaten ilahidir. Beşeri olanı ilahileştirmekten dolayı başımıza çok iş geldi. Bakın hayat alanı bitti. Daraldı. Onun için insanlar kafalarını kullanmaz oldular. Niye? Çünkü geçmiştekilerin kullandıklarını biz din ilan ettik. Geçmiştekilerin içtihatlarını din ilan edince, fetvalarını din ilan edince aklın önü kapandı. Bugünkülere manevra alanı kalmadı. Bugünkülere diyoruz ki git yat. Niye? Sana iş kalmamış. Atalar doldurmuş. Dolayısıyla sen git yat. Bizimki de gidiyor, yatmıyor. Yatsa iyi. Yatsa iyi. Başlıyor, onlar doldurdu, siz niye konuşuyorsunuz diye kafasını kullanan, aklını kullanan, Allah'ın emrini yerine getirip de akleden müminleri taşlamaya. Taşlarken de elindeki taşları geleneğin duvarından söküp söküp atıyor. Bilmiyor ki ahmak, o duvar iniyor habire. Taş attıkça o duvar iniyor. Yarın o duvar kalmayacak. Taş ata ata ve kendisi çırılçıplak kalacak karşında. E hadi gel bakalım. Şimdi gel. Şimdi gel. Atalara güvenip beni taşlıyordun. Falan imama sırtını dayayıp beni taşlıyordun. Şimdi gel bakalım. Hiç düşünmedi ki. Şimdi ne yapacaksın desen? Tecrübesizim, hiç düşünmedim. Yani atalarım benim için düşünmüştür. Nasıl olsa ben de onlarınkiyle idare ettim şimdiye kadar diyecektir. Yapacak bir şey yok. Onun için aziz kardeşlerim, tecdidi furu yetmez, tecdidi usul lazım. Bu